Bırakın beni. Gönlüm perişan, kalbim kırık. Do do, senin yüzünden oldum. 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 Ana be, kırığa bir kafiye uydursana.
Hı. Tırık.
Tırık ne?
Ay, ne bileyim oğlum, uydurdum işte. Ay.
Tırık olmaz.
İyi çıkık.
Yok.
Mıkık. Hı.
Of, olmuyor. Sen bu işten anlamıyorsun ana. Gönlüm perişan, kalbim kırık. Senin yüzünden oldum. Ha, hıçkırık. Heh. Saçların sırma, gözlerin ela. Boyun, boyun, boyun. Boyun ana.
Sırık.
<laughs> Kafiye de uydu da pek olmadı galiba. Aman olsa da uydu, olmasa da. <laughs> Hasrette bırakma beni. Ne olur güzel şıllık. Ha? Aman oldu galiba. Dur ana, iyi dinle, hiç kıpraşma. Kendini bana ver. Beste ve güfte, değerli sanatçı Şaban Latif Ses.
Uzatma. Aa, yeter, yetti, bitti. Ay, tamam artık. Akşama kadar tıngır tıngır başımda. Aa, deli mi çıkartacaksın beni? Geldi anana yardım et. Elin bir işe uzansın. Aa.
Bu iş değil mi ana?
Bugün babanın ölüm günü. Lokma döktür biraz. Sonra da konu komşuya dağıtacaksın. Ah ah kader. Zavallı baba. Yiğidim.
Şu olmayan aklımla düşünüyorum da, niye be ana? Bir hiç yüzünden insanlar birbirlerini öldürürler. Yazık değil mi? Ana be, babam eceliyle öldüğüne göre sıra kimde oluyor?
40 defa anlattım ya benim salak oğlum. Aa, sıra tabii ki onlarda.
Yani geberme sırası bende mi?
Ağzından yel alsın değil mi? Allah korusun. Tü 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 tü.
Bence yaşamak ölmekten güzel. Nasıl olursa olsun.
Güzel olmaz olur mu? Allah kahretsin. Toprak yüzünden öldürdüler birbirlerini yıllarca. Alın toprağınızı başınıza çalın dedim. Seni kaptığım gibi.
Sen de ne uyanık karısın ha. Aklına bir şey koydun mu? <laughs> Acaba bizi hala arıyorlar mıdır dersin?
Kim bilir oğlum? Kim bilir? Bilinmez. Su uyur. Onlar uyumaz.
Hanım! Hanım müjdeler olsun!
Hayrola Remo?
Allah'a şükür Ayşe ana! Kanlımızın izi bulunmuştur.
Müjden çok kıymetli Remo. Sağ olasın. Neredeymiş?
İstanbul'da bacım. Oğluyla beraber İstanbul'a yerleşmişler.
Tez oğluma haber salın. Neredeyse bulun gelsin. Kan borcumuzu temizleyeceğiz.
Baş üstüne.
Rest. Şansım yine kötü ama kabul. Fulas. Güzel.
Şehmuz abi telefon. Çiftlikten.
Alo Kahya. Ne vardı? Hayrola? Bulunmuş mu? Tamam. Hemen geliyorum. Kusura bakmayın. Çok önemli bir işim çıktı. Gitmem lazım.
Yahu herif dünyayı kaybetti, umurunda bile değil.
Yolun açık olsun oğlum.
Ben de seninle gelmek istiyorum abi.
Bu iş erkek işi Nazlı.
Bu iş kan işi abi. Erkeği kadını yok bunun.
Tasalanma. Ben hallederim.
Peki. Yolun açık olsun abi.
İşini bitirmeden dönme oğul.
Kanlımızın kanını yerde bırakmam. Sağlıcakla kalın.
Bu işin erkeği kadını yok.
100 gram kıyma, 1 kilo elma.